Bir dakika, bir dakika Selami. Sen olayın ciddiyetine değil misin? Mavi peşimizde. Oğlum ne oluyor, bu ne?
Ne? Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Aa, peşimde. Bekle. Başta Selami. Nerede Selami? Neredesin? Nerede? Selami.
Gaffur abi. Bu ne hal ya?
Ne var lan? <laughs> Selami kış geldi, donuyorum. Kuyruğum donuyor lan.
Ya Gaffur abi. Keşke benim gibi güzel şeyler giyseydin üstüne. Bak hiçbir şey giymedim. <laughs>
Güzel değil mi? Pisicikler. Pofuduklarım güzel mi? Bunlar kışlıklarım. Sahibim giydirdi. Yumuşacık ve sıcacık tutuyor Selami. Sen don! Don!
Gaffur abi. Kafan gri ama vücuduna niye beyaz, patilerine niye kahverengi bir şeyler giydin? Kombinin çok berbat. Bizimle değilsin.
Pisicikler, buna Selami karar veremez. Sizce güzel mi değil mi? Altım ayı, kafam kedi.
Hayır. Komple ayı o kadar.
Seni piscik. Sen şimdi görürsün. <laughs>
Hayır, şaka.
Evet pisicikler, biz gene <laughs> nereye geldik Selami Allah aşkına bak gene nereye geldik? He?
Gaffur abi nereye geldik bilin mi? Bilmeyin tabi, bilmeyin. Yanıma gel.
Geldim. Holik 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 holik.
Mesela şurada bağlandı yazıyor ya.
Hı hı.
Bu bağlantıyı bulacağız. Mavi kablosuz. Bu muhtemelen mavi karakter. Ya olay bence şu. Burada normalde bağlandı değil de İngilizcesi daha düzgün bir şeydir. Türkçe'ye çevirince böyle saçma bir şey çıkmıştır, tamam mı?
Connect, connect cahil. Bağlandı, connect ya da concect öyle bir şey demek.
He. Neyse. Neyse işte. Tamam hadi sallama sallama gel.
He. Bu arada Selam bu kablosuz diyor. Benim internetim kablolu. Bir sorun olur mu bağlantıda?
Gaffur abi.
He. Ne oldu? Ne oldu?
Şimdi karakterleri bulacağız, tamam mı? Bir şey olmadı, bir şey olmadı, gel.
Hayda. Hayda. Geliyorum hadi bakalım. Pisicikler gene bir maceraya atladık.
Buna benzer bir şey oynamıştık zaten. Gaffur abi her şeyi ben mi anlatayım Allah aşkına? Parçaları bulacağız işte.
Ama bir dakika, etrafta bal kabakları olan Cadılar Bayramı mı? Aa, Selami'nin bayramı gelmiş. <laughs> Gerçi Selami her gün bayramı. Aa.
<laughs> Gaffur abi, Gaffur abi.
Heh. Aa lan ben harbiden şeyim kanka, kutup ayısına dönmüşüm lan bu sahip. <laughs> Allah'ım ne yaptın bana? <laughs>
Abi şişmişsin, her tarafın şişmiş, iyi yemişsin bugün.
Olsun olsun, soğuktan korur ya. Sen don, hasta ol ama inşallah hasta olma sakın. Ben çok üzülürüm.
Hayır, koca, koca göbeğin ortaya çıkmış ya.
Oy. Yani birazcık oldu Selamicik. Şimdi ne yapacağız? Gidiyoruz. Bir şey mi bulacağız?
İnşallah Gaffur abi, inşallah. Ümidimiz o yönde ama şu an hiçbir şey bulamıyoruz.
İnşallah dediğine göre zor bir şeyler bulacağız yani. Benim işim. Pisicik. Selam, buraya gel.
Oh be, sonunda Gaffur abi bir şeyler aramaya başladı.
Aa. Bak bak bak, engelleri nasıl açtım? Sen niye zıplayarak geliyorsun? Hile yapma.
<laughs>
Aa.
Bu arada burası normal oyunda da buraya mı çıkıyordu? Allah!
Ne oldu oğlum, korkma lan.
Turuncu turuncu geliyor üstüme.
Ya o gerçek değil ki. Bak. Bak hiçbir şey yapmıyor. Hop hop hop.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya, ama ismi de yazmıyor ya üstünde.
Lan.
Gerçek zannettim.
Oğlum ayrıyetten burada benden daha tehlikeli bir oyuncak olamaz ki. Ayıyım lan ayı. <laughs> Çekil bakayım.
<laughs> Allah gri. Aa, gri'nin içinden geç, gri'nin içinden geç.
Tamam evet, bir başarı kazandım. Ne kazandım? Bilmiyorum ama bir başarı kazandım. Mavinin içinden geç hobilik. Yok o olmuyor.
Maviden bir şey kazanabileceğini zannetmiyorum.
Evet kazanamadım.
Şimdi pasta yeme vakti.
Kam kam.
Aa, pastanın içinden geç, başarım kazanacaksın. Pastadan geç, pastadan.
Ya bu bana hiç inandırıcı gelmedi. Ya o ses tonun ben seni artık tanıyorum be pisicik. Gel gidelim.
<laughs>
<laughs>
Gel gel. Seni bir yere götüreceğim.
Heh. Nereye? Hadi hadi gidelim.
Sana yeni karakter bulacağım.
Evet gene bu ses tonu yalancı ses tonu gibi ama bakalım. Belki yanılırız belki.
Yok, bu sefer yanılmadın. Doğru diyorsun.
Hobilik.
Bir şey bulamadım aslında. Sadece sallıyorum. <laughs> Yani illaki buluruz diye düşünüyorum.
Ah be Selami. Sen yaşlandın. Ben önceden çok rahat kandırırdım be. Kral. Yaşlandın be kral.
Yaşlandın mı? Yok be abi, 97 yaşındasın, daha çok var.
<laughs> Oğlum sen ben değil. <laughs> Yaşlandın.
Ne? Ben mi?
Evet.
Hayır hayır. Ben daha gencim ya. Ben daha 2 yaşındayım.
<laughs> 2 yaşında yavru pisicik.
Allah aşkına niye sadece beni takip ediyorsun?
Ne oldu?
Etrafta bir şeyler arayamaz mısın?
Lan ne bileyim, sen öyle bir geziniyorsun ki sanki buraların ağası paşası sensin, muhtarı. Öyle geziniyorsun yani.
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece arıyorum etrafta.
O zaman etrafa o havayı ver yani. O vibe'ı ver bana. Bilmiyorum havasını ver.
Tamam, söylüyorum işte. Ben bilmiyorum.
Heh.
Bu vibe'ı başka nasıl verebilirim? Benim bu konu hakkında en ufak fikrim yok.
Tamam yeter. <laughs> İspat ettin. Cahilsin.
<laughs>
Tamam. Oğlum ne yapıyoruz biz pisicikler harbiden ya. Ya gel gidelim gel.
Ne yapıyorsun? Sadece kuyruğumda dolaşıyorsun. Kuyruğumu takip ediyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun.
Buldum o kazandığımız şey var ya. Karakter. Onu alalım. Onu alalım. Hadi gel.
Ya zaten başka çaremiz yok.
Aa gel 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 gel.
Aha, kırmızı. Ben buldum, ben buldum.
Ya Selami önce ben buldum. Önce ben gördüm. Ya bu mavi niye peşimizde?
Ben seni buraya getirmesem, sen beni takip etmiş olmasan burayı bulamayacaktık.
Bir dakika bir dakika Selami. Sen olayın ciddiyetinde değil misin? Mavi peşimizde. Oğlum ne oluyor bu ne?
Ne? Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Aa, peşimde. Bekle. Başta Selami. Nerede Selami? Neredesin? Nerede? Selami.
Ne? Aa, Gaffur abi yine kayboldu. Çocuk musun sen?
Selami.
<laughs>
Yemin ederim peşimde oğlum. Şaka yapmıyorum. Peşimde mavi bir şey var. Selami. Ha gitti lan.
Ya.
Ne oluyor lan? Oğlum bir şey mi yavlıyor?
Bir miyavlama sesi ben de duydum ya.
Ya bak Selami, eğer bu senin şakalarından, kışkırtmalarından biri...
Merhaba arkadaşlar.
Allah! O neydi lan? Kimdi o?
Bilmiyorum, bir şey mi duydun arkada?
Yemin ederim biri merhaba arkadaşlar tarzı bir şey söyledi. Bak yemin ederim Selami.
Şaka mı yapıyorsun? Arkanda mavi oyuncak falan kovalıyor olmasın seni? Kimse konuşmadı ya.
Abi ya bırak dalgayı Selami. Ne oyunlar çeviriyorsun? Bak gene geldi. Gene geldi.
Kim geldi?
Ses böyle bir kedi, böyle kediyle ama tam da kedi değil, ben de anlamadım.
Yok ya. Abi uydurma ya. Şurada işte bir korkunç diye. Hani Cadılar Bayramı konsepti var diye. Ayrıca sen nereye kayboldun? Ben seni bulamıyorum hala.
Of, inanmıyor ya. Oğlum bak yemin ederim geliyor. Ben çıkıyorum Selami bak. Beni korkutmayın lan.
Aga, abi çıkma şu oyundan. Nereye çıkıyorsun ya? Korkma ya. Korkma. Sen 90 yaşındasın. Niye korkuyorsun?
Başlarım 90'ına da. Gel o zaman yanıma gel. Benim yanıma gel. Ben korkuyorum. Yanıma gel.
Tamam. Ben base'e geldim.
Ben de geleyim o zaman. Nasıl geliniyor? Ayarlardan mı geliniyor? Yok, ayarlarda bir şey yok. Base. <laughs> Oh, yeter artık lan. Selami bir şey var orada.
Nerede Gaffur abi? Ayağının altında kedi vardır belki. Ayağını kaldır da kediye bak.
<laughs> Kanka yiyecek bu beni. Selami kedin mi var yanında? Doğruyu söyle.
Hayır, kedim falan yok benim. Ben kendim kediyim. Ben bir de kedim mi olacak benim? Kediye mi bakacağım?
Doğru, sen kendine zor bakıyorsun.
Kendime zor bakıyorum.
Ben geldim Beyze. Hani neredesin lan?
Tamam geldim. Beyze ben de. Az kaldı. Haktir Allah, geliyorum. Bekle beni. Neredesin?
Beyze'm de şu mavi sesi hala kulağımda.
Kulağın çınlıyordur senin. Belki bir kediyi özlemişsindir de oradan geliyordur.
Selami ne saçmalıyorsun? Kulağımda mavi sesi var, mavi. Bak yani Allah karanlık maranlık da oluyor bak.
Aga ben bilemem.
Oğlum ben harbiden ben mi duyuyorum sadece? Yani böyle bir ses yok mu gerçekten? Tövbe bismillah.
Abi ben sana doktordan randevu alacağım.
Oğlum harbi gidelim veterinere lan.
Bir...
Ben iyi değilim ha.
<laughs> Aynen.
Bismillah. Yeter artık.
Allah. Eğer şu korkunç ses varsa çıksın Gaffur abimin kulağından.
Oh, iyice korkutuyorsun beni.
Çık çık çık.
Geri git. Etrafımda dönüyorsun. Cin mi çıkarıyorsun? Ne yapıyorsun manyak? İyice korktum.
<laughs>
Gel gel şunu alalım. Ben hala şunu alalım diyorum ya. Anneciğim. Hobilik.
Aa, nasıl girdin?
Aha. Bu başarımı ben kazandım. Anam.
Nerede kazandın?
Şimdi beni korkutmaya çalışan Selami, sen neredesin bakayım? He?
Allah!
Sen misin lan o sesi yapan?
Ben değildim. Tamam, itiraf ediyorum.
Kim? Kim?
Yavru kedi vardı. O korkutmaya çalıştı.
Ne, yavru kedi mi? Hayır, yavru kedi böyle bir şey yapmaz ki. Yavru kedi benim arkamdan bana hain böyle planlı tuzakları hazırlamaz.
Yaptı. Ben yapmadım, o yaptı.
Bir dakika bir dakika.
<laughs>
Yavru kedi yaptın mı? Puh ulan. Bütün inancım gitti dostluğa, arkadaşlar karşı pisicikler.
İfşa oldu yavru kedi. Aga be.
Yavru kedi, yavru kedi. Sabahtan beri utanmıyor mu Gaffur abini korkutmaya?
Ne kadar ayıp. Ben halbuki söyledim, yapma Gaffur abine böyle kötü şakalar dedim. Olmaması gerekiyor dedim. Yok dedi, yapacağım dedi.
Sen dedin.
Vay.
Gel lan buraya.
Ya ben dedim ki Gaffur abiye böyle şakalar yapılmaz. O çok korkar. Biraz korkak bir cesur bir kedi.
Korkak dedi Gaffur abi senin arkandan.
Duydum duydum yavru kedi bu bana ne dedi biliyor musun peki videodan önce? Discord'da dedi ki Gaffur abi, Gaffur abi dedi benim bugün...
Hatta Instagram hesabı açmış. Seninle ilgili bir şeyler paylaşmış.
Kim?
Korkak Gaffur diye.
Kim? Selami.
Aha, fake hesabım ortaya çıktı. Korkak Gaffur hesabı.
Arayın avukatlarımı. Arayın avukatlarımı, atın telifi. Atın telifi. Bu nedir ya? Ya yavru kedi ben bir şey anlatıyorum sana. Bu senin Selami abin var ya. Discord'da bana dedi ki Gaffur abi, Gaffur abi benim bugün aşırı bir şaka yapasım, kışkırtma yapasım var dedi. Kurban olarak yavru kediyi seçelim mi dedi. Ben hemen ne dedim? Hayır dedim. Yavru dedim, korkar dedim. Minnak kalbi durur dedim. Sonra Selami gitmiş seninle anlaşma yapmış. Ya.
Vay be.
Vay be yavru kedi. Selami'nin oyununa geldim.
Ne kral adammışsın ya. Ne güzel anlattın ama yavru kedi seni duymadı.
Heh.
<laughs>
<laughs> Neden duymadı? <laughs> Kulaklık yok mu onda?
Yok.
Oğlum siz beni kışkırtıyorsunuz mu lan bugün? He? Sizi mahvederim. Bunun intikamı olacak. Pisicik bunu yaz yoruma. Unuturum falan. Oğlum gülüyor ama.
İntikam mı alacaksın?
Bir dakika. Kanka gülüyor ama yaptığım esprilere.
Gülüyor o öyle. Öyle kendi kendine gülüyor ya.
Oğlum gene gülüyor. Oğlum Joker mi kaçtı içine bunun, ne oldu?
<laughs>
Bak Batman olur rüyalarına girerim ha.
Kurmalı oyuncak gibi yavru kedi. Böyle kurduktan sonra gülüyor otomatik.
Oğlum bismillah. Yavru kedi. Yavru Joker. <laughs> Beni de Joker'e bağlatacaksın. Sus evladım.
Sadece gülmeye programlanmış abi.
Kanki şunun kodunu düzeltsene Selam, sen yazılımcı pisiciksin yani, düzelt şunu.
Konuşmuyor. Tamam. Hemen yavru kedinin kodunu düzeltiyoruz.
Hemen.
Pip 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 artık konuşabilirsin.
Koy iyice bozdun oğlum, iyice bozdun.
İyice bozuldu. Gülmesi de değişti. Gülmesi de garipleşti abi.
<laughs> Joker olsa korkar.
Bu sen misin?
Evet evet bu benim, bu benim, bu benim.
Heh, sonunda karşılaştık ki. Hayır tanıyamıyorum da. Saçma sapan karakterler almışsın.
Saçma sapan dediğin karakteri sen alamıyorsun, erişemiyorsun diye çamur atma oradan. O patilerinle.
<laughs> Yakalandık. <laughs> Da ağzında salya var ya.
Anam bu kim?
Gaffur abi kedi erişemedi ciğeri mundar dermiş.
Al işte kral. Gerçek bir kral.
Ya siz birbirinize kışkırtma yapmıyor muydunuz? Bana niye yüklenmeye başladınız birden?
Ne oldu Selami? Oklar senin üzerine gelince bir tırstın, bir gerildin ya. He?
Şş, Selam, beni eski halime çevir.
Ya. İşte bile.
Şş lan. Oğlum sıkıldım lan.
Tamam şu tuşa basalım. Hop. Tam gel şu
Şş oğlum. Heh.
Reset karakter dersen.
yeşilin üstüne gel. Eskiye dönüyorsun.
Gaffur abi reset karakter dersen eskiye dönersin.
Gel yeşilin üstüne.
Nerede o reset karakter? Yavru kedi.
ESC'ye basarsa ESC R Enter.
Ya. Ulan, aa, işte gerçek bir pisicik. O diğer yanındaki pisçik nerede? He, gel ulan buraya. Gel kaçma. Şu yeni kışlıklarım üzerinde deneyeceğim.
Hayır yeşilin gel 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 yanıma gel yanıma.
Neredesin sen?
Hop.
Anam!
Oh be, ben döndüm yanlışlıkla. Sana şey diyecektim.
<laughs>
Sen yeşil olacaktın ve senin gerçek halin aslında bu diye espri yapacaktım. <laughs> Yeşil oldum.
Kötülüğün sonu. Kötülüğün sonu yavru kedi.
Aga be.
Oğlum yavru kedi gülme şöyle, korkuyorum. Oğlum yapma lan. <laughs>
Aha. Yavru kedi gece kabuslarına girecek.
Kanki bir daha gece bu oyuna girmeyelim. Yavru kediye bir şeyler oluyor bak.
<laughs> Gece 3'te yavru kedi ile Five Night at...
Bismillah. <laughs> Kanki Allah aşkına öyle bir videon var mı yok mu? Gece 3 videon var mı yok mu? Doğruyu söyle.
Abi gece 3 videosu olmayan
Bir tane
Var mı?
kanal olur mu ya?
vardı.
Ya of, benim de var.
Bir tane vardı.
Utan. Gel utanalım beraber lan, ben utanacağım.
Hemen hemen utanma köşemize geçiyoruz abi.
Evet.
Selami abi bir tane vardı senin.
Vardır vardır ya. Ama gerçekten de gece çekmiştim bu arada abi.
Tabii efendim.
Ha, saat 3'e kadar bekledim mi Gaffur abi o video için? 3 oldu, dedin ki abi ben videoya başlamalıyım gece 3 videosuna.
Hadi oradan.
<laughs> Aynen öyle. Hadi oradan yani, selam. <laughs> Allah aşkına.
Yani YouTube'da bir kişi gelip diyorsa ki ben saat 3.00'ı bekledim de gece 3 videosu çektim, yalan arkadaşlar, ama inanmayın öyle bir şeye.
Selam, gece 3'ü falan bilmem de bir şey geçti senin arkandan.
<laughs> Vallahi beni ittirdi de.
<gasps> Oo. Oo.
Çok tatlı ya.
Bismillah. Ya
Yavru kedi buna tatlı dedi.
ona normal gelen olabilir kanka. Bana normal gelmiyor böyle bir şey.
<laughs>
Bu ne lan?
<laughs>
Tipi de çok garip de göremiyorum ki. Ha bu şey ya, morun siyah hali işte.
Morun siyah hali mi?
<laughs> Çok saçma bir anlatım oldu, pardon. Mor karakter var ya ventten çıkan.
Oğlum ne kadar korkunç oldu siyah olunca.
Onu
Oo.
Çakma mı milyon les?
siyah boyamışlar işte. Aynen çakma Mommy Long Legs.
Les mi?
Neyse ya. İngilizcemi sorgulamayın arkadaşlar benim.
Yani Mommy Long Leg de demeyelim hani buna. Şey diyelim lan. Venom, Venom, çakma Venom.
Ne?
Aa evet.
Evet. Venom, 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 Venom.
Benim.
Benim lan, benim, ne senin? Allah bismillah.
Gaffur abi bak kafana vururum ha.
<laughs> Ne oldu lan?
Kocamanım zaten, ayağım kadar boyum var.
Oğlum. <laughs> Kanki yavru kedinin içindeki Joker çıktı, yerine Venom girdi.
Beni sinirlendirme. <laughs> Evet. Aa, Joker geri gelmiş, pardon.
Hayır. O kaç tane karakterin var bak, yavru kedi var, Joker var, Venom var.
<laughs>
Çok karakterli kanka bu. Hadi gidelim.
Vay be. Çok karakterli bir yavru kedimiz var.
<laughs> Bu iyi bir şey değil ama bak onu söyleyeyim.
<laughs> Abi bir şey soracağım. Biz niye başka karakter bulamadık?
Valla kanka soru bence bu olmamalı yani. Biz ne yapıyoruz olmalı şu an. Hani biz ne yapıyoruz?
Tamam işte karakter. Aa gel gel, burada kesinlikle vardır. Aşağı gelir misin?
Abilik.
Allah kafama düştün.
Anam.
Kardeş.
<laughs> Venom terk et.
Ya yavru kedi.
Yavru kediyi terk et yoksa yavru kedinin bademcikleri çıkacak, dışarı çıkacak.
<laughs> Hop. Gaffur abi bulamadım.
Oğlum buradayım da ben hani vardı lan burada bir şey?
Zaten hep beni takip et. Hiçbir şey aramıyorum.
He?
Ya ama hep aşağıda oluyordu. Ben bir önceki videomda da aşağıda bulmuştum. Yani aşağı koymamalarının suçu benim mi Gaffur abi?
Değilsin lan ulan, bugün üstüne çok gittik senin be Selami. Oğlum.
Oho! Burada bulmuş, buldum.
Sırf benim sayemde var ya.
<laughs>
Arkadaşlar tek başına bulmadım. Ben kendim söyledim.
Kanka bu yavru kedinin sana olan agresifliği, ofansifliği nereden geliyor? Ne yaptın? Gamgamını mı çaldın akşam yemeğinde lan çocuğun?
Yaş mamamı yedi.
Puh.
Abi ne yapayım, acıkmıştım.
Son bir kaşık kalmıştı.
<laughs>
Ona bile göz dikti ya.
Ona bile gözüktü.
Ya biz yaş mamayı kaşıkla yiyoruz. Biz o kadar elit kedileriz.
Pati Milen yiyorum ben.
Yo, ben kaşığıyla yiyorum.
Pati Milen, Pati Milen.
<laughs> Yavru kedi kaşığı da yiyormuş.
Yavru kedi, oğlum ben yavru kediyle ilgili bana de ki yani ben şaşıramıyorum. Bağışıklığım var artık. Vallahi.
<laughs> Hatta hani şunu duysak yavru kedi yemeği normal yiyor, kaşığı yemeden kenara koyuyor. Abartma artık falan deriz.
Aa, ne? Nasıl? Ne? Oha, inanmam. Böyle olurum kanka aynı.
<laughs>
Selami abi. Ben acıktım. Yemek versene bana.
Gaffur abi acıkmış ya. Gam gam istiyor.
Kanka sen yavru kedinin yanında mısın şu an? Peki tam yanında mısın?
Evet.
Tam dip dibe mi yani, temas ediyor mu?
Allah. Şimdi temas etmeye başladı.
Oğlum, oğlum kaç! O içinde Venom var, Joker var. Ne daha ne oldu kim bilir.
Allah.
Kaç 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 kaç.
Ben kaçar. Artık videoyu siz devam edin.
Evet pisicikler, yavru kedi Selami yedi mi yemedi mi son durum ne öğreneceğim. Size yeni videoda söyleyeceğim. Ben şu an canımı kurtaracağım, beni de yemesin.